Merhaba gençler. dokuzuncu sınıf M E B kitabı sayfa yirmi dokuzda sıra sende. Daha doğrusu sıra sizde. beş ile karşınızdayım. Konu gene köklü sayılar. Diyor ki bu işlemi nasıl yaparsınız? Şimdi normalde böyle yapılmaz ama ben şöyle bir amele tekniğiyle bir anlatayım. dört bölü yüz karekök içinde. otuz altı bölü yüz karekök içinde. dokuz bölü yüz karekök içinde. yüz yirmi bir bölü yüz karekök içinde. dört dışarıya iki çıktı, yüz on çıktı. otuz altı altı çıktı, on çıktı. üç çıktı, on çıktı. yüz yirmi bir on bir çıktı, on olur. Burası sekiz bölü on. Burası eksi sekiz bölü on ve cevabımız eksi bir olmuş oldu. Devam ediyorum. Ya bu şekil olarak biraz büyük çıkmış ama arkadaşlar herhalde kameradan net görürsünüz diye düşünüyorum. Şimdi ben bu tip soru modellerinde altıyı gördüğüm anda kırk sekizi şöyle yazmak istiyorum. sekiz çarpı altı. sekiz dediğim şey nedir? iki üzeri üç. O zaman ben bu iki üzeri üçü dışarı atabilir miyim? Bakın sekiz yazdım. Dışarı iki olarak çıktı. beş çarpı iki üçüncü dereceden altı. Eksi küp kök altı. Köklü bir ifadenin dereceleri aynıysa çarpma yapabiliriz. üç çarpı iki. Yukarıyı küp kök altı parantezine aldım. Burada on kaldı. Burada bir kaldı. Burada da zaten direkt küp kök altı. Küp kök altılar birbirini götürdü. Cevabımız dokuz çıktı. Gençler kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.